Yavaş yavaş. Bir saniye. Otur. Dinlen biraz teyze.
Sağ ol oğlum, çok teşekkür ederim.
Bana teşekkür etme teyze. Güzelce dinlen. Umarım ağrın yoktur.
Hayır, daha iyi. Çok daha iyi. Teşekkür ederim. Malişka, bana su getirir misin?
Olur, hemen getiriyorum. Teşekkürler.
Geçmiş olsun teyze. Ben çıkıyorum.
Dur Rishi, seninle konuşmam gerek.
Söyle.
Biliyorum bana gerçekten öfkelisin. Bana çok saygı duyuyorsun, bana annen gibi davranıyorsun. Ama buna rağmen ben yine de karını suçladım.
Üzülmedim ama şoke oldum diyebilirim. Benim iyiliğimi istediğini gerçekten iyi biliyorum. Ama Lakshmi'nin kimseye zarar vermeyeceğinden de adım gibi eminim. O başkaları için hayatını feda edecek biri. Hiç sorun değil teyze. Yanılıyor olmalısın.
Biliyorum Rishi ama kötü hissettin değil mi? Ben çok üzgünüm.
Hayır teyze, lütfen. Sorun yok. Ben artık gideyim teyze. Görüşürüz Malişka.
Olamaz. Eğer Rishi eve giderse planım tehlikede demektir.
Ne oldu?
Rishi, sakıncası yoksa bir süre daha burada kalabilir misin? Bugün çok şey oldu. Biz kendimizi çok yalnız hissediyoruz. Kalırsan iyi hissedeceğim Rishi.
Malişka, şu anda her şey yolunda işte. Sen de dinlen. Yarın her şey normale dönecektir.
Yani kalmak istemiyorsun.
Malişka, lütfen anlar mısın? Gitmem gerek. Başım çok ağrıyor. Sana söyledim. Eve gidip dinlenmek istiyorum ben, tamam mı? Lütfen.
Çok özür dilerim. Evet, bilmiyordum. Sorun değil. Sen evine git. Yat dinlen. Ağrın geçsin. Ama gitmeden önce sana bir ağrı kesici vereyim. Başının ağrısını keser, iyi hissedersin. Beklersen getireyim.
Hayır, ilaç alacak kadar da kötü değil.
Ama eve arabayla gideceksin Rishi. Ya yolda ağrın artarsa ya da düşüp bayılırsan ne olacak Rishi?
Hayır olmaz Rishi. Malişka doğru söylüyor. İlaç almalısın. Sonra gidersin.
Peki teyze.
Ya da odama gel. İlacı sana orada vereyim. Anne, bir şeye ihtiyacın olursa bana seslen, tamam mı? Hadi gidelim.
Görüşürüz.
Güle güle oğlum.
Hoşça kal.
Neyse ki Rishi'yi durdurmayı başardım. Şimdi Sonal'ın dediğini yapmam gerekiyor.
Şalu, evine geldik.
Ha evet. Ayuş. Umarım ablamla eniştem boşanmazlar. Yani umarım eniştem ablamı terk etmez. Ayuş, bir şey söyler misin?
Ne oluyor sana Şalu? Neden korkuyorsun? Bak, benim Rishi abim senin Lakshmi ablanı çok seviyor. Boşanma falan yok. Onu asla terk etmez. Tamam mı?
Ayuş, ablamla konuşmak istedim ama durum öyle bir hale geldi ki yanına gitmeye de konuşmaya da cesaret bile edemedim.
Neden daha önce söylemedin? Tamam. İkinizi hemen konuşturacağım.
Alo.
Aa, alo yenge. İyi misin?
Evet Ayuş, iyiyim. Ne oldu?
Yanımdaki seninle konuşmak istiyor. Şimdi ona veriyorum. İşte.
Abla,
Şalu? Şalu ben iyiyim. Hiç merak etme.
sana inanır mıyım sanıyorsun? Kendini ne kadar kötü hissettiğini biliyorum. Hemen çıkıp yanına gelirdim ama doğrusunu istersen evdeki gerginliği daha da arttırmak istemedim. Ama hep senin yanındayım. Her zaman da yanında olacağım. Beni duyuyorsun değil mi?
Duyuyorum.
Tanrı yanımızda abla. Babamızın duaları da bizim yanımızda. Sen hiç merak etme. Her şey yoluna girecek. Biz her sorunumuzu cesaretle çözeriz. Bunu da çözeceğiz. Beni dinle abla. Endişe etme. Her şeyi Tanrı'ya bırakalım. O her şeyi düzeltecektir. Anladın değil mi?
<clears throat> Sen eve vardın mı?
Evet, evin önündeyim. Şimdi içeri gireceğim. Sen kendine iyi bak, tamam mı?
Tamam. Sen de kendine iyi bak Şalu. Bir an önce eve git. Bani'ye de iyi bak, tamam mı?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hı? Birbirinizi ne kadar iyi anlıyorsunuz. Az kelimeyle anlaşabiliyorsunuz. Uzatmaya gerek yok. Çok güzel.
Ayuş, bana söz ver.
Ne sözü?
Ablama destek olacaksın. Onu hep koruyacaksın.
Ne saçmalıyorsun Şalu? Neden öyle bir söz vereyim ki? Ben zaten bunu yapıyorum. Söz vermeme ne gerek var ki? Peki tamam. Tamam Şalu, sana söz veriyorum. Kimse ablanı desteklemese bile ben hep onun yanında olacağım. Her zaman. Sonsuza dek. Daima, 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 daima. Sonsuza kadar onu destekleyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Ben gideyim.
Hı. Dinle. Sen bana söz vermeyecek misin?
Ne sözü vereceğim?
Hep yanımda olacaksın. Hay aksi. Affedersin, ben demek istemiştim ki senin sözün... Ha, kendine iyi bakmak olsun. Evet, kendine iyi bakacaksın. Az önce ablanla konuşurken neler dedin? Yanındaydın, destektin, Tanrı vardı. Bunları söyledin ya işte. Ondan benim de biraz kafam karıştı. Hadi şimdi söz ver. Kendine iyi bakacak mısın?
Hı hı.
Tamam.
Evet, bakarım.
Bani'ye de bak.
Hı hı. Bakacağım.
Bakacaksın. Bana da bak.
Hı hı.
Ne? Ne dediğini sanıyorsun? Hadi Şalu, gitmeden bir gülücük ver bana. Gülümse bana. Ne o öyle? Evet.
Oldu mu?
Oldu.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Malişka,
Otur şöyle, ilacını içtikten sonra gidersin. Hemen getiriyorum. Tanrım. Umarım Rishi suya attığım tozu görmemiştir.
ne yapıyorsun?
Ne demek istiyorsun?
Ne o? Ne veriyorsun bana?
Nasıl yani Rishi?
Yani bana ilaç vereceğini söyledi. Nedir o?
Bu mu? Bu ağrı kesici, baş ağrını geçirecek.
Gerek yok Malişka, ben zaten ağrı kesici kullanmıyorum. Sadece acil durumlarda alıyorum.
Hadi ama.
Gitmeliyim Malişka, lütfen.
Rishi yapma, çocuk gibi davranmana hiç gerek yok. Bu sadece bir ilaç, yut gitsin işte. Annem de risk almaman gerektiğini söyledi. O yüzden alır mısın? Ne yapıyorsun? Yani suyu da bitirmen gerekiyor.
Neden? Ne gerek var? İlacı yuttum işte, ne?
Rishi, bu tür ilaçlar aldığında bütün bardağı içmen gerekir. O zaman çabuk çözünürler, hızlı etki ederler.
Çok saçma.
Saçma mı? Evet biliyorum. Annem öyle söylüyor. Ben de inanıyorum işte. Lütfen.
Oldu mu?
Şimdi birkaç dakika otur. İlaç etkisini göstersin. Daha iyi hissettiğinde eve gidebilirsin.
Ben gidiyorum Malişka. Lakshmi ile bir an önce konuşmalıyım. Gitmem gerek. Tutma beni.
Gidebilirsin. Seni tutmayacağım. Sadece 5 dakika daha otur. Kendini daha iyi hissettiğinde eve gidip istediğin kişiyle konuşursun. Şimdi otur lütfen. Rishi hadi. Rishi, benim de sana ihtiyacım olabileceğini hiç düşünmüyor musun? Lakshmi'nin yanında bir sürü insan var. Ayuş var, babam var, babaanne var, Şalu var. Hepsi Lakshmi'nin yanında zaten. Ben yalnızım. Sadece annem var. Onun da durumu ortada. Neler yaşadığımı bir düşünsene. Kendimi çok kötü hissediyorum. Yine de Lakshmi'ye gitmene izin veriyorum. Neden? Senin mutluluğun için.
Malişka, neden bilmiyorum ama kendimi tuhaf hissediyorum. Çok uykum geldi birden.
Bilmem. Baş ağrısı yüzünden olabilir. Sana ağrı kesici verdiğim çok iyi oldu. Kendini daha iyi hissedeceksin. Hem düşünsene, ya şimdi arabada olsaydın? Her şey olabilirdi. Kaza bile geçirebilirdin. Ya da hayır, ben sana bir şey olmasına izin veremem. Benim yanımdayken güvendesin Rishi. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Hiçbir zaman.
Malişka, ben gidiyorum. Taksi çağırırım. Ayuş'u falan ararım.
Rishi, iyi misin?
O Ayuş'u arar mısın lütfen, lütfen?
Rishi, Rishi. Çok özür dilerim Rishi. Sana bunu yapmayı hiç istemezdim. Ama başka çarem yok. Sana çok ihtiyacım var ve sen bunu anlamıyorsun Rishi. Rishi? Rishi. Çok şükür. Sonal'a haber vereyim. Telefonum.
Hayır Aşiş. Dürüst olmak gerekirse ben de bir an korktum. Ama sonra annesini dolaylı olarak tehdit ettim. Eğer biz suçlanacak olursak kızını da ihbar ederiz dedim. Söz konusu kendi kızı olunca her anne gibi o da korktu tabii. <laughs> Her neyse ve Lakshmi'yi suçladı. Artık hiçbir sorun yok. Bir dakika, Malişka beni arıyor. Sonra dönerim, tamam mı? <clears throat> Evet, söyle bakalım, haberler iyi mi?
İşi hallettim. Rishi benim yatağımda.
Mükemmel. Peki ne bekliyorsun?
Ne? Neden bahsediyorsun?
<laughs> Yok bir şey. Şimdi Lakshmi'yi arayıp Rishi'nin ne peşinde olduğunu söyleyeceğim.
Ne? Sen aklını mı kaçırdın? O zaman planım daha uygulamaya geçmeden suya düşer. Ne istiyorsun? Neden Rishi'nin karısına onun burada olduğunu söyleyesin ki?
Günaydın. Başından beri planımız bu. Lakshmi'nin çok sevdiği kocası Rishi'nin eski aşkına geri döndüğünü gözleriyle görmesi gerekiyor. Ancak o zaman ikna olacaktır.
Rishi'yi çok sevdiği aşkının yanında görecek. Senin Malişka.
Sen çıldırmışsın. Lakshmi'nin ne yapacağını biliyor musun? Lakshmi büyük sorun çıkarabilir. Öyle bir şey görürse çıldırır. Bunu neden yapıyorsun? Lakshmi buraya gelirse neler olur bilemiyorum.
O köprüye geldiğimizde geçeceğiz artık Malişka. Gerisinin önemi yok. Önemli olan tek şey var. O da Lakshmi'nin seni ve Rishi'yi aynı yatakta birlikte görmesi. Hem de kendi gözleriyle. Tanık yok, görüntü yok. Ancak öyle inanır. Ancak o şekilde kabul eder. Lakshmi'nin sadık olduğunu biliyorum. Bu özelliğini kullanacaksın. Anladın mı?
Ama bu çok tehlikeli Sonal. O kadar kusursuz planlar yapıyor ki bazen beni bile korkutuyor. Ya geri teperse?
Daha önce oldu mu?
Birkaç kez zor kurtuldum. O kaza olayından kıl payı kurtulduk farkındaysan. Bunu anlıyor musun?
Ama kurtulduk. Her neyse bu sefer öyle bir şey olmayacak. Sadece sana dediğimi yap. Tamam mı? Kolay gelsin Malişka.
Alo? Alo, Sonal. Tanrım. Şimdi ne olacak? Sonal Lakshmi'yi aramaya kararlı. Lakshmi ne yapacak kim bilir.
Merhaba Rishi, Malişka'nın yanında mısın? Seni gerçekten çok özlemişti. Ama sen neden böyle değiştin? Çünkü ona deliler gibi aşıktın. Her neyse, boş ver bunları. Bu geceyi birlikte geçireceğinizi biliyorum. Aynı odada olmak o eski sihirli günlere dönmenize yardımcı olacaktır. Aynı dokunuş, aynı sihir, aynı hisler. Birbirinizin gözlerinde kaybolun. Dünyanın geri kalanını tamamen unutun. Rishi, sakın aklına başka şeyler getirme. Geceyi başka biriyle geçirerek Lakshmi'ye ihanet ettiğini falan düşünmeni istemem. Hayır Rishi. Evet, sen birine ihanet ettin ama o Malişka'ydı. Malişka'yla evlenmeyerek ona büyük bir ihanet ettin. Ah, ama her neyse bu geçmişte kaldı. Umarım bu geceyi birlikte geçirince ikiniz bir daha ayrılmamak üzere birleşmiş olursunuz. O senin için çok şey yaptı Rishi.
Alo?
Alo, Sonal?
Lakshmi? Sen misin Lakshmi? Çok özür dilerim. Rishi ile konuştuğumu sanıyordum. Rishi'nin numarasını aramıştım.
Hayır, benim telefonumu aradın.
Benim hatam Lakshmi, çok özür dilerim. Çok üzgünüm.
Telefonu kapattı. Telefonu kapattı. Rishi Malişka ile ne yapacak yani?
Zavallı Lakshmi. Seni aradığımı biliyordum. Sadece bilmeni istedim. Bu gece Rishi ve Malişka gerçek aşıklar gibi romantizm yaşayacaklar. Daha başka neler olacak kim bilir. Umarım onlar için asla unutamayacakları bir gece olur.
Oraya gitmem gerek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.